Pek çok çiftin sevgi eksikliğinden değil, kendini tanıma eksikliğinden dolayı ayrıldığını hiç düşündünüz mü? Güçlü bir evliliğin en büyük sırrı sadece karşınızdaki kişide değil, sizin içinizdedir. Kişisel gelişim, ilişkinizi tamamen dönüştürmenin anahtarı olabilir. Kendinizi daha iyi tanıdığınızda duygularınızla baş etmeyi, net iletişim kurmayı, e çatışmaları sağlıklı bir şekilde çözmeyi öğrenirsiniz. Bu daha hafif, daha derin ve daha mutlu bir ilişki yaratır. Sorun şu ki, birçok insan, partneri mutluluklarından sorumlu olduğuna inanarak bir evliliğe giriyor. Ancak gerçek şu ki, sağlıklı bir ilişki, si bireyin bireysel gelişimiyle başlar. Duygusal zeka, bir çift olarak birlikte yaşamada temel bir rol oynar. Bu beceriyi geliştiren çiftler, küçük tartışmaların büyük kavgalara dönüşmesine gerek kalmadan zorluklarla yüzleşebilirler. Önemli olan, herhangi bir ilişkinin parçası olduğu için çatışmalardan kaçınmak değil, onlarla nasıl başa çıkılacağını bilmektir. Kimin çöpü atmayı unuttuğu veya bulaşıkları kimin yıkaması gerektiği gibi küçük şeyler üzerinde sürekli tartışan bir çift düşünün. Derinlerde kavga bu küçük görevlerle ilgili değil, çözülmemiş duygularla, değer verilmediğini veya duyulmadığını hissetmekle ilgili. Çift, kendi duygusal tetikleyicilerini tanımayı ve hissettiklerini açık ve saygılı bir şekilde ifade etmeyi öğrendiğinde tartışmalar azalır ve ilişki güçlenir. İletişim başarılı bir evliliğin temelidir. Ancak dikkatli olun. İletişim sadece konuşmak değildir. Aynı zamanda nasıl dinleyeceğini de bilmektir. Pek çok insan iletişim kurduklarına inanıyor, ancak gerçekte, tepkiye gerçekten dikkat etmeden sadece birbirlerine laf atıyorlar. Sağlıklı diyalog için aktif dinleme şarttır. Bu, karşınızdakinin konuşmasını bitirmeden, sözünü kesmeden, cevabı düşünmeden dinlemek anlamına gelir. Bir çift açık ve yargılamadan iletişim kurmayı öğrendiğinde, duygularını ifade etmek ve sorunları krize dönüşmeden çözmek için güvenli bir alan yaratırlar. Basit bir bu olduğunda böyle hissediyorum. Büyük yanlış anlamaları önleyebilir ve çift arasında daha fazla bağ kurabilir. Çatışmaların doğru şekilde çözülmesi, kalıcı bir evliliği yıpranmış bir ilişkiden ayıran şeydir. Sorun çatışmanın kendisinde değil, çatışmanın ele alınma biçimindedir. Birçok çift sırf kimin haklı olduğunu kanıtlamak için kavga eder ama evlilikte tek başına kazanmanın birlikte kaybetmek anlamına geldiğini unuturlar. Anlaşmazlıklarla başa çıkmanın en iyi yolu, diğer kişinin bakış açısını anlamaya çalışmak, bir orta yol bulmak ve aynı tarafta olduğunuzu hatırlamaktır. Hassas bir konuyu tartışmadan önce ara vermek gibi basit teknikler, küçük bir tartışmanın daha büyük bir tartışmaya dönüşmesini engelleyebilir. Öfke geçtiğinde ve konuşma daha mantıklı bir şekilde gerçekleştiğinde, sorunu ilişkiyi zorlamadan çözme şansı çok daha fazla olur. Üstelik küçük günlük jestler, çift arasındaki bağın güçlendirilmesinde büyük fark yaratıyor. Gündelik hayatın koşuşturması içinde birçok insan partnerine sevgi ve şükran göstermeyi unutuyor. Ancak ilişkinin gücü tam da bu ayrıntılarda yatıyor. Öpücüklerle dolu bir günaydın, samimi bir iltifat, cep telefonundan uzakta birlikte geçirilecek kaliteli vakitler çiftin dinamiklerini değiştirebilir. Araştırmalar birbirlerine minnettar olan çiftlerin daha mutlu, daha uzun süreli ilişkilere sahip olduğunu gösteriyor. Bunun nedeni, kendimizi değerli hissettiğimizde, bu sevgiye karşılık verme konusunda daha fazla motivasyona sahip olmamız ve evlilik içinde olumlu bir döngü yaratmamızdır. Sofia ve Lucas'ın hikayesi, kişisel gelişimin bir evliliği nasıl kurtarabileceğinin gerçek bir örneğidir. Maddi sıkıntılar yaşadıktan ve sürekli para konusunda tartıştıktan sonra boşanmanın eşiğine geldiler. Ancak pes etmek yerine bireysel büyümeye yatırım yapmaya karar verdiler. Lucas sabrı ve iletişim şekli üzerinde çalışmaya başlarken Sofia daha fazla empati ve duygusal kontrol uygulamaya başladı. Birlikte, ortaklıktaki zorluklarla yüzleşmeyi öğrendiler ve daha önce kaybolmuş gibi görünen evlilik daha da güçlendi. Evliliğin sadece aşktan ibaret olmadığını, birlikte büyümek için karşılıklı çaba göstermek olduğunu anladılar. Sonuçta, kendi gelişiminize yatırım yapmak yalnızca kişisel yaşamınızı iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda evliliğinizi de dönüştürür. Duygusal zekanızı geliştirdiğinizde, iletişiminizi geliştirdiğinizde, çatışmaları olgun bir şekilde çözmeyi öğrendiğinizde ve günlük küçük sevgi jestleri geliştirdiğinizde, ilişkiniz doğal olarak güçlenecektir. Evlilik bir zorunluluk olmaktan çıkar ve ortaklık, suç ortaklığı ve evrim için bir alan haline gelir. Ve en iyisi, karşınızdakinin değişmesini beklemenize gerek yok. Değişim sizinle başlar. İkisinden biri büyüdüğünde ilişki birlikte büyür.